Dağlar ile, taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Sular dibinde mahi ile, sahralarda ahu ile, abdal olup yahu ile çağırayım Mevlam seni. Gökyüzünde İsa ile, Tur dağında Musa ile, elimdeki asa ile çağırayım Mevlam seni. Derdi ökküş Eyüp ile, gözü yaşlı Yakup ile, ol Muhammed mahbub ile çağırayım Mevlam seni. Hamdü şükrullah ile, vasfı kulhuvallah ile, daima zikrullah ile çağırayım Mevlam seni. Bilmişim dünya halini, terk ettim kulluk halini. Baş açık, ayak yalın çağırayım Mevlam seni. Yunus okur diller ile, ol kumru bülbüller ile, Hakkı seven kullar ile çağırayım Mevlam seni.